Sese doğru yepyeni bir FIFA 23 ile Avrupa UEFA Şampiyonlar Ligi finaline doğru gelin gençler. Manchester City Inter mücadelesi. Gerçek maçın skoru bu akşam oynanacak. Sizce ne olur? Yorumlara yazın lütfen. Karşımda sevgili Ahmet var. Zıtbır hoş geldin Ahmet, ne haber?
Hoş bulduk abi. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, her şey yolunda. Gençler süper ötesi bir beğeni bekliyoruz. Biliyorsunuz İstanbul'da final. O kupaya, Şampiyonlar Ligi kupasına dokunan nadir insanlardan biriyim. Şuraya bir iki fotoğrafını koyayım.
Rica ettik UEFA'dan. Kupa bize geldi. Yaklaşık 3 gündür kupanın yayına çıkması için uğraşıyoruz.
Maşallah, maşallah, 40 kere maşallah, maşallah.
Havamız olsun. Şimdi Dumfries bakalım ne olacak? Ben gençler benim maç skor tahminimi söyleyeyim mi size? Ben 3-1 Manchester City alır diyorum. Ne dediniz? 3-1 Manchester. Gördüm kanattan. De Bruyne'den efsane pas. Dikkatle izler miyiz? Grealish'ten orta. Oradan Haaland rövaşata ama olmuyor.
Vallahi ben bir Inter'den bugün bir sürpriz bekliyorum açıkçası.
Al bakayım sana o zaman.
Güveniyorum da onlara.
O zaman. Ay! Kevin De Bruyne. Bugün De Bruyne'un bir golü var.
Gördüm.
Haaland'ın da en az bir golü var gençler, yazın bir kenara. Bu arada benim üzerimde diyeceksiniz ki abi bu forma ne alaka? Gençler Samsunspor'un özel bir forması göndermişlerdi. Başka da forma bulamadım. Dedim ki niye olmasın, giyelim dedim. Bu arada şimdi Haaland'a doğru offside yok hocam. Offside'miş.
Offside, offside.
Burada da Samsunspor'a ve Samsunspor taraftarına selam olsun. Ayrıca kötü bir haberim var. Canınızı sıkacak bir haberim var. Dur şu golü atayım da öyle vereyim o haberi. Güzel. Şşt, şşt, güzel. Hop hop hop. Dikkatle izler miyiz? Allah! Hadi be. Gençler Tomane Samsunspor'dan ayrılacağını açıkladı. Tomane gidiyor. Nereye gidiyor bilmiyorum. Biz biraz konuştuk ama maalesef gidiyor. O değil, adamla ayağımıza kadar geldi, bir video yapamadık ya. Yazıklar olsun bize.
Hadi ya. <laughs> Çok yakın gitti.
Yazıklar olsun bize valla. Pekala yaparız belki. Dakikalar 11, süper bir beğeni bekliyorum bu arada. Yorum yazmayı da unutmayın. İndir oğlum onu. Güzel. Hadi bakalım. Bir golümüzü atalım artık. Tamam, bu kadar güldük eğlendik. Güldük eğlendik. Rodri'nin pası şimdi dikkat. Çok güzel Bernardo. Bernardo. Şu ara pasını yaptık. Bu arada gençler şunu fark ettim. Online dostluk maçında inanılmaz ağır oyun. Bak şu anda online dostluk maçı bu, inanılmaz ağır.
Maalesef, maalesef.
Hakan Çalhanoğlu. Güzel. Kevin.
Oy, pas.
De Bruyne. Dikkat.
Yapmayın oğlum.
Dikkat gol. Gol işte bu.
Yapmayın, yapmayın.
İlkay Gündoğan atıyor. İlkay Gündoğan atıyor. Böyle böyle. Böyle böyle. Depikledim topu diyor. Çok diyor depinemedim oralara. Öyle bir açıklaması var diyor onun. Çok fazla depinemedim topla diyor direkt. <laughs> Aynen güldüm ona. Ve Bilmiyorum.
Gelir mi Türkiye'ye sence?
Ve 1-0 öne geçiyor Manchester hocam, Manchester. Gençler ya şu an saat, gün saat tarih bilgisi vereyim sizlere. Bugün cumartesi 10.06.2023 ve saatler 3.30. Bu videoyu akşama yetiştirmeye çalışıyorum. Egemen Kaan'ın mezuniyeti vardı bu arada. Oradaydık. Egemen Kaan artık 5. sınıf oldu. İlkay mükemmel ötesi bir pas. Dikkatle izler miyiz? Haaland. Hayır lan, ne kadar ağırsın ya Haaland ya.
Aa, bravo.
Kamyon yemin ediyorum ya.
Bravo kale.
Kamyon kamyon. Barella. Hayır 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 hayır. Hayır hayır, koş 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 koş, geri bas geri bas geri bas geri bas geri bas geri bas geri bas.
I am the king and will not be.
Arka direğe doğru gider mi?
Oy!
Ay direkt devam devam devam.
İttir oğlum. Hayır. O neymiş?
Ah yapma ya.
I love you direkler.
Vay arkadaş.
Öpücük direkler. Lan oğlum önüne doğru. Kaydım. Oba! Bir kaymışım var ya. Şöyle çektim. Hocam. Grealish. Lan ya gençler ne kadar ağır olduğunu.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Bir tık erken basamadım ki. Onana unana. Para pampa. Güzel pas. Gördüm, offside yok.
O top gidene kadar.
Geçmiş olsun diyelim mi? Hop.
Demeyelim, demeyelim, demeyelim.
Hop. Easy gol. Lan İlkay vursana. No İlkay. Gençler şuta bastım, basmadı, atmadı topu.
Bravo, bravo kale.
İlkay, what is going on? Kanat boş, kanat boş. Şuraya pas verecek o.
<laughs> Ya ezberlemiş.
Biliyoruz. Hop. Önüne geçemedim. Hakan Çalhanoğlu. Hakan'ın golü var mı gençler? Yok mu Hakan'ın gençler free kick'ten şöyle bir ölü yaprak golü atması Manchester'a? Abo!
<laughs> Çok kötü.
Oynuyor mu gerçi bilmiyorum ilk 11'leri ben. Şöyle geçtim, geçmiş olsun. Attım önüme gidiyorum. Bir de gidebilsem. Hayır bir de gidebilsem neler yapacağım da.
Hadi Akarbi, hadi oğlum.
Şöyle yaptım. Kandırdım. Dikkatle izler miyiz?
Önünde dur, önünde dur, önünde dur.
Kandırdım. Kandırdım. Ve, lan oğlum pas vereceğim burnunu. Gel. Hayır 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 hayır.
Çok iyi.
Dikkat edelim.
Çok iyi çıkıyoruz. Hadi, hadi çocuklar.
Of Ake! Verdim ara pasını mükemmel. İlkay, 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 İlkay.
Aa yapma. Darwin Nunez. Hadi oğlum. Koy ayağını.
Yaptı. Allahu Ekber.
Yapma.
Hayır.
Bravo, bravo.
Lan nasıl ya?
Bravo takım. Barella.
Gençler voley çakıyorum kalecinin üzerine ya. İnanılır gibi değil. Pas verecek şuraya. Bak şuraya. Bak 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 bak. Ake koştu. Güzel. Hayır riskli. Tamam. Evet.
Koy
Evet evet gol. Gol yedik mi?
I am the king and will not be.
Yedik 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 yedik.
Hadi oğlum.
Yedik! Yedik biliyorum yedik.
Bravo sana be. Offside yok.
King,
Atamayan attılar. Inter.
will not be.
Beraberlik golünü buluyor ve bu nasıl gol sevinci?
Bu taraftar <laughs>
Toksik gol sevinci oğlum. Bu ne iğrençsin ya. Barella'yla beraberlik golünü buluyor.
Taraftarım gelmemiş ki. Koşacağım bir yere koşamıyor adam. Nereye koşsa City'li taraftarlar var.
Ve. Ah be Kevin'im, De Bruyne'um.
Aa koşun ama ya. Koşun.
Ya öyle olur çocuğum.
Çok bakıyorlar ya.
Hop. Hop. Dikkat. Hop çektim. Gördüm.
I am the king and will not be.
Offside mı? Değil. Değil değil.
Offside, offside.
Gol!
Hocam. Hocam offside.
Gol! Haaland!
Offside.
Haaland!
Offside, offside, offside.
Hayır ya!
<laughs> Offside.
No! Saldırın Seferoğulları. Saldırın Tellioğulları. Aldım. Alamadım. Eyvah bu eyvah. Bu eyvah. Ake, Ake, Ake. Ake niye arkasında kalıyorsun adamın?
I am the king and will not be.
Tık golü. Tık golü.
Hayır ya! Ake!
Tık golü. Barella.
Offside hocam, offside.
Hiç öyle bir şey yok.
Arkasında niye bir an durdun? Bir an niye durdun ki orada? Koşmaya devam etsene bak bak. Bak ayrılıyor oradan falan. İlerle ya, ilerle ya.
Hop güm.
Hemen atmamız lazım golü. Barella maşallah. Dur yanlış tuşa bastım. Pes alışkanlığı. Barella gençler ikinci golünü atıyor ya. Barella. Hadi çocuklar 45 artı golü nedir, nasıl atılır? Grealish geçtik orayı. Gel. Gel çocuğum. Verdim.
I am the king and will not be.
Haaland! Yes baby!
I am the king and king king and will
İşte bu! Yap gözlüğünü! Yap gözlüğünü! Adam öyle maymun ederler çocuğu.
be king and king and will.
İşte bu! İşte bu! Haaland!
I am
Sarı olan bakın müthiş geldi. Solundan sağına güzel aldı ve sağıyla atıyor, sağıyla. Soluna kitap yazılır. Son cümlesine de denir ki o bir solaktı. Olmadı, tam tersi olacaktı. Anladınız siz onu.
<chuckles>
Hadi bakalım ikinci 45 dakikaya. Başla diyeceğiz İstanbul'da. Çok güzel bir atmosfer. Müthiş bir hava var. Şampiyonlar Ligi kupası. Bakalım kimin olacak? Bu arada bir yandan gençler maç devam ederken küçük bir şey anekdot anlatayım size. Biliyorsunuz ben Şampiyonlar Ligi kupasına öptüm, dokundum falan, yasak. Diyeceksin ki abi nasıl? Bilmeyenler olabilir. Anlatayım küçük. Almanya'ya gitmiştik. Sevgili EA'in FIFA ile alakalı bir etkinliğine katılmıştık. Orada da Şampiyonlar Ligi'ni PES'ten almıştı biliyorsunuz. Sevgili EA. Onu kutlamak şerefine adamlar bizim bulunduğumuz yere, dikkat golü kes. Hayır!
Onana.
Şampiyonlar Ligi kupası getirmişler.
Onana.
Ama ben de diyorum ki ulan gerçek kupa getirecek halleri yok adamların. Bu sahtedir diyorum ben.
İlk top nerede?
Ben gittim, sarıldım, öptüm, yaladım <laughs> falan kupayı böyle. Bir tane siyahi bir arkadaş gol be hayır. Geldi koşa koşa yanıma gençler. Dedi ki stop stop diyor, dur diyor falan, bağırıyor bana. Dedim ki ne bağırıyorsun dedim ya. Ne bağırıyorsun dedim. Ben dummy sanıyorum, dummy. Yani fake kupa sanıyorum onu. Ne bileyim ben. Yasak dedi onu dedi. Ne yapıyorsun sen dedim. Ne yasağı dedim kardeşim, ne var dedim Şampiyonlar Ligi kupası. Bu sahte şeyi dedim bu kadar değerli hale getirdiniz falan. Ne sahtesi, gerçekleri, tamam mı? Adama ispatlattım gerçek olduğunu. Takım isimleri falan yazıyor. Görünce var ya, ay fotoğrafları var. Evet böyle bir de hikayem var.
Hadi be. Çok yakın.
Şampiyonlar Ligi kupasına dokunan, öpen, sarılan, kaldıran. Nadir, yanlışlıkla da olsa. Nadir insan. Aha. Aha gol. Çok iyi oğlum. Çok iyi oğlum.
Haydi be.
Ver onu pası. Çok iyi. Şimdi Kevin De Bruyne. Verdi pası. Lan oğlum.
Çok iyi be. Çok iyi ayak koydum. Ayağımın ucuyla.
Hayır be. Gençler offside'dan çıkıyordu. Onana. Unana. Yanlış çalım. Yanlış çalım. Tam bir şey yok.
Çok iyi işte. İşte devam ona.
Bernardo çok güzel.
Ya devam oğlum devam ya.
Bernardo Silva solu kesti.
the king and will not be.
Bernardo Silva. Hayır.
<laughs> Çok iyi.
Yeter. Puh.
<chuckles> O kalede bir şey var. Üstüne sürekli top çarpıyor.
Ağale direkleri yine hobulattın yürekleri. Ne diyor bir Hasan Mustan atasözü? Direksiz bir video.
Meyvasız bir ağaca benzer diyor.
Hadi oğlum. Ya.
Dakikalar 62, maçta beraberlik var. Ederson eliyle başlattı. Şimdi kim var orada? Bernardo. Müthiş offside yok. Hayır hocam.
Offside.
Hocam kıl kıl kadar hocam, kıl kadar nasıl gördün hocam? Referee. Bas oğlum ona. Di Marco. Hayır hayır hayır.
Çok güzel oğlum.
Lan bomboş.
Ya kaleye doğru be. Kaleye doğru ya.
Çok çek. Hayır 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 hayır.
Evet, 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 geldi.
Geri koşun. Hayır.
Geldi. Geldi.
Kaleci açıl.
Geldi.
Açıl kaleci.
Geldi oğlum. Ah.
Hayır, çok iyi. Çok iyi, rezil.
Ah, ah, ah.
Rezil herif. Atamadı İlkay. Hadi atamayan atarlar yapalım. Rodri nefis bir ara pası Kevin De Bruyne. Yaptı ara pasını, gole gidiyor. Kim gidiyor?
Yardır oğlum.
Kim gidiyor?
Lan yardır, koş lan.
Bernardo. Bernardo.
Koş.
Bernardo.
Çok iyi. <laughs> Severiz böyle şeyleri.
Ah, ciğerim acıdı, ciğerim. Nefes alamıyorum.
Severiz böyle şeyleri.
Lan bomboş kale Bernardo Silva. Oyuncu değişikliği. Pis herif. Bak bak bak, kandırıyorum aslında. Kandırıyorum aslında. Bak bak bak.
He.
Bak bak bak.
He.
Bak bak bak. Bak bak bak.
He.
Oy!
Oha. Oha.
Bazuka! Füze! Patriot! Oradan taksi tutsan 150 yazar, 200 değil 150, 500 yazar. İşte bu. Nefis bir gol. Dur izleyeceğiz. İşte izleyelim golü. Oyuncu değişiklikleri yapılıyor. Hypermotion, Kevin De Bruyne bakın 30 metre saatte 26 metreden saatte 122 kilometreyle bazuka gönderiyor adeta.
Yok. Yok. Nasıl? Adam onu nasıl tutsun ya? Allah Allah.
Tutamaz. Kevin De Bruyne.
Muslera mı bu kardeşim? Muslera değil yani sonuçta.
Kevin De Bruyne. Hadi bakalım oyunu oyunu oyunu. Gençler süper ötesi 32.500 like bekliyorum. Biraz hızlı hızlı yapacağım editini de yetiştirmek için. O yüzden idare edin, olur mu?
Oy.
Cansınız. Bu arada hikayeli oyunlarımız var. Yarın büyük ihtimalle şey gelecek.
Yapma. Lan kaleye geçir. Kaleye geçir. Aa, bravo.
Hayır! Oynayayım dedim, birazcık rezil edeyim dedim.
Bravo. <laughs> Ya öyle.
Yarın The Walking Dead çok yazdınız gençler. Yani oynadım gerçekten. Duygu yoğunluğu fazla, güzel, kendini içine alan bir hikayeli oyun. Lütfen onu da takip edin. Pazar günü büyük ihtimalle öğleye doğru lan ah arkaya. Öğlen falan yayında olacaktır. Olur mu? Hikayeli oyun. Hadi bakalım. Biz şu anda bunu korumamız lazım. Bırak şimdi hikayeyi. Yok öyle bir dünya. Yandan az farklı dışarıda.
O neydi lan? O neydi lan?
Dakikalar 83. Lan oğlum nasıl sekti o? Şuraya verecek o, şuraya bak. Lukaku gidiyor. Lukaku.
Arka direğe doğru.
Lukaku.
Arka direğe doğru. <laughs>
Lan bu ne saçma gol.
Şapkadan tavşan çıkartıyoruz. Dakika 85.
Oğlum bu şapkadan tavşan çıkartmıyor. Tavşandan şapka çıkarttı. Böyle gol mü olur ya?
<laughs> Oo, var gol beklentisi hiç yok.
<coughs> Saçma sapan gol.
I don't believe ya.
Hop.
Bunlar gol oluyor mu ya bu oyunda? Ah. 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 Dur saçmaladım. Tamam, momentumu evet aldı üstüne bu. Şuraya pas verirse gol olur. Şuraya pas verirse gol olur. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Basın çocuklar. Çocuklar almıyorsunuz ki topu. Sadece bakıyorsunuz. Ne oldu?
Ne oldu ya?
Ya hocam bıraksana avantaja.
Ha, offside.
Dikkatle izler miyiz?
Offside vermiş ya.
Dikkatle izler miyiz? Gol nedir, nasıl atılır? Dikkat. Allah'ını seven. Yardır oğlum De Bruyne. Bir tane daha var mı? Hayır ya.
<laughs> Top işine doğru.
Çok yavaş kaldı. Dakikalar 90. O zaman gençler yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Vurdum, yeşil vurdum, ne kadar kötü vurdun. Gençler biz normalde Şampiyonlar Ligi var FIFA'da biliyorsunuz. Şey yapmak istedik, o atmosferde oynayalım diye sadece yan yana oynayabiliyorsunuz onu. O modları. Online dostluk maçı yani uzaktan oynayacaksanız o atmosfer yok. Halbuki ne saçma. Neyse biz onu şeye bırakmayız ya. Hocam bitirilir mi orada?
<laughs>
No.
3-3.
Uzatması var mı? Lütfen olsun. Aa yok galiba. Gençler maalesef online oynayamıyoruz. Vardı da biz mi bilmiyoruz, yazın yorumlara. 3-3 bitti bizim maç. Gerçek maçın skoru sizce ne olur? Lütfen yorumlara yazın. Ben tekrar söylüyorum skor tahminimi. Manchester City 2-1, 3-1 alacaktır diye düşünüyorum Inter karşısında. Sizi çok çok seviyoruz. Bakın burada video var, burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.